Kaç para bunlar?
on beş lira abi.
Tek renk bunlar, gümüş renk değil mi?
Standart bir duş başlığı. İçerisinde perlatörü var. Normal yağmurlama şeklinde akıyor. Bu da yine buna benzer. Burada kumanda kolu var. Bunu yağmurlama veyahut da duş şeklinde ayarlayabiliyoruz. Bu da tasarruflu bir duş başlığı. İç deliklerini göremiyorsunuz. Fakat su çok yoğun bir şekilde akıyor. Bunda da yine üç kademe hızlı ve yavaş şeklinde akıyor. Bu işi takriben iki bin yılından beri yapıyoruz. Ortalama yirmi yirmi bir yıldır hizmet sağlamaktayız. Bu musluk ve bataryalarımızın su akış miktarları aşağı yukarı hepsinin aynıdır. Şunun ucundaki bizim perlatör tabir ettiğimiz kısımlar var. Suyun tazyini veyahut da suyun akışkanlığını veya akış hızını bu perlatörler sayesinde biz sağlıyoruz. Bu perlatörler olmasa ne olur? Dakikada on litre, on iki litre, on beş litreye kadar bir kabımızı doldurabilir. Ama bunun ucundaki perlatörlerin sayesinde perlatörlerin şekline göre beş nokta yedi litre veyahut da üç nokta sekiz litre veyahut da iki litre dakikada akacak şekilde bu perlatörler sayesinde bunu biz ayarlayabiliyoruz. Su miktarını azaltabiliyoruz. Bunu da sağlayan şöyle bir ufak elimizdeki perlatörler. Kafaları değiştirerek su miktarlarını veyahut da debilerini buralardan ayarlayabiliyoruz. İnce delikli tasarruf sağlayan duş başlığımız var. Mesela bununla bunun arasında ortalama yüzde kırk yüzde elliye yakın bir tasarruf sağlanıyor. Yani bunun diyelim ayda sırf bu duş başlığından diyelim yirmi lira su harcıyorsanız bundan ortalama sekiz lira, yedi lira veyahut da on lira arasında indirim sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde mutfak bataryanızda da mesela şöyle ince delikli, hem daha tazikli hem daha yoğun fonksiyonlar sayesinde hem suyun basıncını arttırıyor, yağmurlama şeklinde veriyor veyahut da suyu tazikli veriyor. Hem de çok yoğun olarak gösteriyor ama az su harcıyorsunuz. Bu da ortalama yüzde kırk yüzde elli civarında tasarrufu sağlıyor. Fiyat farkları aşağı yukarı birbirlerine yakın. Fiyatları birbirlerine yakın ama sağladığı faydalar çok fazla. Uzun vadede hem bütçeye hem suyun daha az kullanımı için şöyle tasarruflu aparatların kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Özellikle bu kuraklık döneminde barajlarımızın azaldığı zaman, sularımızın bittiği dönemde su tasarruf başlıklarını tavsiye ediyorum. Duş başlıklarını veyahut da normal perlatörleri geçen sene on tane satıyorsak bu sene beş tane satmaya başladık. Fakat normal tasarrufu başlıkları diyelim beş tane satıyorsak on beş tane satmaya başladık. Yani ortalama yüzde yüz elli, e, normal tasarruflu başlıklar şey olarak, adet olarak arttı yani. İnsanlarımız bu konuda daha duyarlı ve hassasiyet gösterdiklerini görüyoruz. Bu da tasarruflu bir şekilde akan duş başlığımız. İkisini de ortalama tasarrufu biraz daha önce açalım. Öbürkünü de açalım. Su aynı debide akıyor. Ortalama normal duş başlığı bir litreyi doldurdu. Yani suyun basıncı aynı, kaplarımız aynı. Fakat su tasarrufu başlığımız yüzde otuz beş yüzde kırk seviyesinde tasarruf sağladı.